Nuri Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Biz öğretmenlere değer verdiğini bir kez daha gösterdi ve kanıtladı. Çünkü 7 yıldır bu meslekteyim ama böyle bir organizasyonu ilk defa görüyorum. Gerçekten gözlerim yaşardı.
Öğretmenlik mesleğini en güzel bir şekilde yapan, yapabilen, gayret gösteren tüm öğretmenlerimizi de ellerine, emeklerine, yüreklerine sağlık.
Sağ olsun başkanımız bunu düşünmüş ve böyle bir kahvaltı organize etmiş. Çok teşekkür ediyorum.
Öğretmenler Günü'nde de birlikte olmak bizim için de ayrı bir mutluluk kaynağı. Bu şehrin güzelleşmesi, gelecek nesillerin hayata umutla bakabilmesi ve elimizde dokunduğumuz insanların gerçekten hayat hikayelerini değiştirmesi anlamında büyük bir görevi yerine getiriyorsunuz. Bunun kıymetini bilmenizi isterim. Bizler bu anlamda sizlerle olan bu yolculuğumuzun daha keyifli ve daha güzel yerlere ulaşması için elimizden geleni yapacağımıza emin olmanızı isterim. Hepinizin belki hayatında bir hikayesi vardır. Ona dokunan bir öğretmeni sayesinde kaderi değişen bir arkadaşımız emin olun burada vardır. Ve bu memlekette binlerce insanın kaderi de onlara birilerinin dokunduğu için değişen insanlar vardır. Gelin bunu sizlerle beraber biz de başaralım.